Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Dogecoin'in dev atılımı, Astrobotikler DOGE'yi Ay'a göndermeyi planlıyor. Dogecoin ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken gelecekteki Dogecoin haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Astrobotic ve U L A, yirmi dört Aralık iki bin yirmi üçte Ay'a fiziksel bir Dogecoin tokeni piyasaya sürüyor ve bu, uzay araştırmaları ile kripto para birimi arasındaki benzersiz bir işbirliğini simgeliyor. Dogecoin topluluğunun iki bin on beş yılındaki kitlesel fonlama çabaları, kolektif çabanın çığır açan hedeflere ulaşmadaki etkisini gösteren bu tarihi uzay misyonuna yol açtı. Astrobotic, U L A United Launch Alliance ortaklığıyla fiziksel bir Dogecoin tokeninin Ay'a planlı lansmanını duyurdu. Dogecoin topluluğunun kolektif çabalarıyla desteklenen bu girişimin yirmi dört Aralık iki bin yirmi üçte tarihi bir lansmanı yapılması planlanıyor. Lansman geri sayımı, Dogecoin'in Ay misyonu. Dogecoin'in resmi hesabı, fiziksel bir Dogecoin tokeninin Ay'a fırlatıldığını doğruladı ve bu, kripto dünyası için önemli bir olaya işaret ediyor. Fırlatmanın Florida'daki Cape Canaveral Uzay Kuvvetleri İstasyonu'ndan United Launch Alliance'ın, U L A, Vulcan roketiyle yapılması planlanıyor. Vulcan roketin ilk sertifikasyon uçuşunun bir parçası olan bu görev, dünyanın yörüngesinde dönmekten daha fazlasını başarmayı amaçlıyor, Ay yüzeyinde bir iz bırakmayı amaçlıyor. Uzay lojistiği ve ay taşımacılığında önemli bir oyuncu olan Astrobotic bu görevi kolaylaştıracak. Fiziksel Dogecoin tokeni, Vulcan Centaur roketindeki D H L Moonbow ile Ay'a gidecek. Bu misyon sadece teknolojik bir başarı değil, aynı zamanda Dogecoin topluluğu tarafından iki bin on beş yılında finanse edilen topluluk odaklı girişimlerin geniş kapsamlı yeteneklerinin de bir sembolüdür. Kripto ve uzay araştırmalarına etkisi. Bu misyon, kripto para birimi ve uzay araştırmalarının kesişiminde duruyor ve her iki alan içinde önemli bir adımı temsil ediyor. Fiziksel tokenin Ay'a yolculuğu, kripto para birimlerinin salt finansal işlemlerin ötesindeki potansiyelinin bir kanıtıdır. Dijital para biriminin geleneksel sınırlarını aşan Dogecoin topluluğunun yenilikçi ve araştırmacı ruhunu vurguluyor. Astrobotic'in katılımı, uzay teknolojisi ve navigasyon sistemlerindeki gelişmeleri ön plana çıkarıyor. Ay'a iniş araçları ve gezici araçlar geliştirmedeki becerisiyle tanınan Astrobotic, Ay'a yük taşıma konusundaki yeteneklerini sergiliyor ve böylece uzaya küresel erişim hedefine katkıda bulunuyor. Dogecoin'in Ay misyonu haberi kripto pazarında şimdiden heyecan yarattı. Duyurunun ardından Dogecoin'in fiyatı yüzde sekizlik bir artış yaşadı, ancak daha sonra bazı kazanımlarını geri aldı.
Bu piyasa tepkisi, bu tür kilometre taşlarının kripto para birimi değerlemeleri ve yatırımcı duyarlılığı üzerindeki önemli etkisinin altını çiziyor. Sembolik bir zafer ve geleceğe bakış. Dogecoin Ay misyonu, topluluk için sembolik bir zaferden daha fazlasıdır, kitlesel fonlamanın ve kolektif çabanın neler başarabileceğini gösteriyor. Bu etkinlik, memeden ilham alan bir kripto para biriminin Ay'a doğru gerçek bir yolculuğa çıktığı, uzay araştırmaları tarihinde benzersiz bir bölüme işaret ediyor. SpaceX'in Doge bir misyonu net bir programa sahip olmasa da Astrobotic, başlangıçta Elon Musk'un Dogecoin'e olan coşkusundan ilham alan bir vizyonu hayata geçirerek bu başarıya ulaşan ilk kişi olmaya hazırlanıyor. Bu gelişme teknoloji, uzay araştırmaları ve halkın katılımının daha fazla entegrasyonunun önünü açabilir. Özellikle bu yılın Mayıs ayında kripto dünyası, BitMEX'in Astrobotic ve Bitcoin Magazine ile ortaklık kurarak Ay'a ilk fiziksel Bitcoin'i göndermek için yaptığı iddialı bir projeye daha tanık oldu. Kennedy Uzay Merkezi'nden kalkması beklenen bu görev, Bitcoin blok zincirinin Genesis bloğunun ham H verilerini gösteren metal bir plakada dahil olmak üzere Satoshi Nakamoto'nun protokolüne önemli bir saygı duruşu niteliğindeydi. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Dogecoin haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.